Doğduğumuz, doyduğumuz topraklar Değirmenkaya. Her karışında alın terimiz, her taşında çocukluğumuzun ayak izi var. Biz bu toprakların çocuğuyuz. Ekmeğini yedik, suyunu içtik, gölgesinde dinlendik. Gökyüzü kadar geniş, dağlar kadar sağlam bir bağ kurduk onunla. Artık vefa vaktidir. Bir teşekkür, bir dua, bir hatıra borcumuz var geçmişe ve bir emanet bırakma sorumluluğumuz geleceğe. Çünkü kökümüz burada, yüreğimiz burada, adımız bu topraklarda yazılı. Değirmenkaya yalnızca bir yer değil, bizim çocukluğumuzun hafızası, atalarımızın duası ve gelecek nesillere bırakacağımız en kıymetli mirastır. Bu topraklarda büyüyen her birimiz birer hikaye taşıyıcısıyız. Dedelerimizin nasırlı ellerinden öğrendiğimiz sabrı, ninelerimizin türkülerinden miras kalan sevgiyi, komşunun bir tas çorbasıyla gelen dostluğu unutmadık. Burada toprak sadece bir zemin değil, hayatın kaynağıdır. Bahar geldiğinde yeşil, yazın altın sarısı rengini alan tarlalar, kışın beyaz örtüsüne bürünürken bile ruhumuzda bir sıcaklık bırakır. Her mevsim ayrı bir şiir, ayrı bir masal saklar Değirmenkaya'nın bağrında. Ve şimdi biliyoruz ki bir ağacın gölgesi gibi serin, bir çeşmenin suyu gibi berrak anılarla yolumuzu aydınlatmaya devam eder bu topraklar. Değirmenkaya'nın adı sadece haritada değil, kalbimizin en derin yerinde, dualarımızın en sessiz köşesindedir. Bu topraklarda kök salan bizler sadece bugünü değil, yarını da düşleriz. Çünkü biliyoruz ki toprağımıza olan bağlılığımız geçmişle geleceği birbirine bağlayan kutsal bir köprüdür. Vesselam.